Merhaba arkadaşlar, ben Yaprak Yogun. Bugün sizlerle Quizizz uygulamasına bakacağız. Uygulama online, çevrim içi bir şekilde ders veya sınav yapmak için kullanılan bir uygulama. Tarayıcıya Quizizz yazdığımızda bu sayfa çıkıyor. Sağ köşede yaprağın çıktı. Şimdi burada bir test oluşturun var. Hazır şablonlar da var. Sorular var burada. Biz kendimiz oluşturalım. Değerlendirme soruları yapacağız. Öncelikle bir çoktan seçmeli soru hazırlayalım. Sorumuz şöyle olsun. İlk Osmanlı padişahı. Şimdi buradan şıkları çoğaltmak için buradaki artı butonuna basabiliriz. Yoksa bu dört şık da yeterli. Doğru şıkkı şuradaki butona basıyoruz. Ve soruyu kaydetmek için yine sağ üstteki tuşa basıyoruz. Buradan sorumuzun saniyesini ayarlayabiliyoruz. 20 saniye seçiyorum. 20 soru olduğundan her birine 5'er puan olarak değerlendiriyorum. Şimdi buradan yine boşluk doldurmalı bir soru yapalım. Bu sorumuz da son Osmanlı padişahı olsun.
Şimdi sorumuzu kaydediyoruz. Bu soruya da yine 20 saniye veriyorum. 5 saniye, 5 puan olarak. Bir de açık uçlu bir soru soralım. Tanzimat Fermanı neden ilan edildi? Yine sorumuzu kaydediyoruz. Açık uçlu olduğu için buna 3 dakika yeterli. Bir de şurada şu ikonlar burada, bunlar premium özelliği gösteriyor. Bunlar ücretli oluyor. Şimdi 20 soru hazırladığımızı varsayalım. Yayınlaya basıyoruz. Burada hepsi tarih olduğu için tarih konusu. Seviyemiz 9. sınıf olabilir. Buradan dili seçmek zorundayız. Yoksa sorular İngilizce olarak olacak. Herkese görünür yapıyoruz. Kapak resmi olarak da ya da ilk çıkanı seçelim.
Her şey hazırsa yayınlaya basıyoruz. Şimdi başlaya basıyoruz. Şimdi başlaya basıyoruz. Burada modlarımız mevcut. Biz klasik modu seçtik. Öğrenci girişimlerini sınırlayalım. Bir defa girebilsinler. Sürekli ışıkları değiştirmesinler. Oturum sırasında cevapları kapatalım. Sorular karışık olsun. Her öğrenci için sorular farklı önüne gelsin. Başlamaya basıyoruz. Şimdi buradaki kodu gruplarda ya da işte öğrencilere attığımızda onlar e, sınava girebilecekler. Sınav sizin için bittiği zaman buradaki sona bastığımızda kimin birinci, kimin ikinci olduğunu görebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.